Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan fexadyne tablet, yüz yirmi miligram ve yüz seksen miligramlık tablet formlarıyla sunulmaktadır. Fexadyne'in etken maddesi feksofenadin hidroklorürdür. İlacın içeriğinde yer alan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler, ilacın prospektüsünden faydalanarak Fexadyne kullanıcılarını bilgilendirmek amacıyla hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Fexadyne tablet nedir, niçin kullanılır? Fexadyne tablet, antihistaminik ilaçlar grubundandır ve saman nezlesi gibi alerjik reaksiyonların belirtilerini hafifletmek için kullanılır. Bu ilaç aksırık, kaşıntılı burun akıntısı, ciltte kaşıntı ve kızarıklık gibi belirtilere karşı etkilidir. Fexadyne tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Fexadyne on iki yaş ve üzerindeki bireylerde günde tek doz yüz seksen miligram olarak önerilir. İlk saat içinde belirtilerde rahatlama sağlar ve etkisini yirmi dört saat boyunca sürdürür. Fexadyne'in her bir dozu bir bardak dolusu su ile birlikte yemeklerden önce alınmalıdır. Hazımsızlık şikayetleriniz için alüminyum veya magnezyum içeren antiasit ilaçlar kullanıyorsanız, bu ilaçların alınmasıyla Fexadyne ilacının alınması arasında iki saatlik bir zaman aralığı bırakmanız gerekmektedir. Kullanmanız gerekenden fazla Fexadyne kullanırsanız, doz aşımında sersemlik, baş dönmesi, yorgunluk ve ağız kuruluğu gibi belirtiler görülebilir. Fexadyne'i kullanmayı unutursanız, unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız ve bir sonraki dozu normal zamanında alınız. Fexadyne tabletleri on iki yaşından küçük çocuklarda kullanılmamalıdır. Fexadyne tableti kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa, bu ilacı kullanmanız önerilmez. Eğer ileri yaşta iseniz, karaciğer ya da böbrek problemleriniz varsa, kalp hastalığı geçirdiyseniz veya kalp ile ilgili herhangi bir probleminiz varsa, Fexadyne'i kullanmadan önce mutlaka doktorunuzla iletişime geçmelisiniz. Fexadyne tabletleri hamilelik döneminde doktor tavsiyesi olmadan kullanılmamalıdır. Doktorunuz Fexadyne'in sağlayacağı faydanın bebeğiniz için olası zarardan daha fazla olduğunu düşünürse, ilacı kullanmanızı tavsiye edebilir. Bu ilacın anne sütüne geçip geçmediği bilinmemektedir. Bu nedenle emzirme döneminde fexadyne kullanımı önerilmemektedir.
Fexadyne tabletin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. İlacın kullanımıyla yaygın olarak baş ağrısı, uyuşukluk, baş dönmesi, bulantı, yorgunluk ve uykusuzluk gibi belirtiler görülebilir. Yaygın görülen bu yan etkiler on hastanın birinden az fakat yüz hastanın birinden fazla görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.